Herkese merhaba arkadaşlar. on altı Temmuz Cuma Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da on tane koşunun olduğu bir program var. iki tane de altılısı olacak Bursa'nın. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat bir buçukta. İkinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat üç buçukta başlamış olacak ki ben de yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa gündüz koşacak, akşamında ise İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videoda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Bursa koşacak, akşam ise arkadaşlar İstanbul var. İsta-, Bursa'nın altılısı da birinci altılısı daha doğrusu birinci koşuyla beraber saat bir buçukta başlamış olacak ki maiden bir koşu, üç yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz günün ilk ayağında. on üç tane safkanı bir araya getirecek olan bu koşu için özellikle yine on üç numara İlyada'dan iyi bir koşu bekliyorum ki safkan oldukça tatminkar yarışlar yapıyor, oldukça etkin işler koşuyor. Yarışları da her bir önceki yarışı bir sonrakinden daha iyi koşuyor safkan. Bugün içinde yine etkin bir yarış yapacaktır. E, oldukça etkin bir yarış beklediğim safkanlardan biri gün ilk ayağında. Ben muhakkak kuponlarda şans verilmesinin gerek gördüğüm safkanlardan biri olarak gözüküyor. on üç numara İlyada'dan dediğim gibi gün ilk ayağında çok çok iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Bu safkan rakibhanesinde ise on bir numara Dodurga yine Gökhan Göcekaya idaresinde değerlendirilebilir. Yine beş numaralı Karat Bey'den de Mustafa Çiçek idaresinde ters bir koşu gelebilir günün ilk ayağı için. Ama dediğim gibi özellikle on üç numara İlyada'dan iyi bir koşu gelecek gibi gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre mesafe. Çim koşusunda izleyeceğimiz uzun mesafe bir yarışta on üç tane safkanı bir araya getirecek olan bu koşuda özellikle ekürülerden bir numaralı Fadik ki en az kendisi kadar şanslı gördüğüm beş numaralı Yarista, yani ekürüsüyle beraber çok şanslı görüyorum bu ikiliyi. Oldukça iyi bir koşu yapmalarını bekliyorum. Yani bir numaralı Fadik'in özellikle kuponlarda şans verilmesinin gerek gördüğüm, çok şanslı gördüğüm safkanlardan biri olacak. Rakibhanesinde ise arkadaşlar diğer ekürülerden dört numaralı Özgür Fatih yine, yine en az kendisi kadar şanslı gördüğüm ekürüsü üç numaralı Yahya Beygül ile beraber yine bu safkanlardan da iyi bir koşu gelecektir. Ekürüleri çok önde görüyorum. Yani bir numaralı Fadik ekürüsü Yarista ile beraber ve dört numaralı Özgür Fatih yine ekürüsü üç numaralı Yahya Gül Bey ile beraber çok çok şanslı görüyorum günün bu ay- ayağında bu ikiliyi. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Burada sürpriz hanesinde yeri olanlar için ise yedi numaralı Çılgın Ejder'den ters bir koşu gelebilir. Sürpriz hanesinde değerlendirilebilecek bir safkan olarak gözüküyor günün ikinci ayağında. Günün üçüncü ayağı ise arkadaşlar şartı dört bir koşu ki üç ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre mesafe. Çim koşusunda izleyeceğimiz bu koşuda altı tane safkan bir araya geliyor. Ben bu grup için bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu da Lupa on olacak ki dört numaralı safkan.
Uzun süredir kazanmaya hasret bir safkan ki iki bin on dokuz yılından beri neredeyse iki yıldır arkadaşlar yarış kazanamayan bir safkandan bahsediyoruz. Safkan araya vermişti. Ara sonrası güzel yarışları var. Arka arkaya üç tane çim koşusunda etkin işler yaptı. Yakın ara ikincilikler, üçüncülükler elde etti safkan. Sonra startında ise çok da uyum sağlayamadığı pistte bir yedinciliği var. Ben safkanın son yarışını ölçü almıyorum. Bugün için daha uygun bir grupta start alacak olan safkan için her şey lehine gözüküyor. Yetenekli jokey Gökhan Kocakaya idaresine katılacağı bu koşuda ben iyi bir yarış sergilemesini ve ilk defa binecek gelecek bir ikilinin, bu araya gelecek olan bu ikilinin ben iyi bir yarış sergileyerek bu grubu geçmelerini bekliyorum. Yani dört numaralı Lupo Uno'nun Gökhan idaresinde çok etkin koşacağı bir yarışı izleriz gibi gözüküyor. Günün dördüncü koşusuyla beraber günün aynı zamanda arkadaşlar yedili plasesi de başlamış olacak. Kısa vade yedi bir koşu var. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre mesafe. Çim koşusunda izleyeceğiz. altı tane safkanı start alacağı bir koşu olacak. Günün yine dengeli gözüken koşularından biri ama özellikle üç numaralı Halafa'yı ben çok beğeniyorum. Safkan'ın çıktığı tüm koşularda çok etkin, çok önemli yarışlar yaptı. Bir Papa Clem temsilcisi olan Safkan, üç numaralı Halafa'nın ben yetenekli binicisi Özcan idaresinde günün bu ayağında kazanmaya grup nazarında çok çok şanslı görüyorum ki Halafa'nın zaten kötü koşması durumunda da açıkçası biraz grup karışır gibi önemli isimler var. bir numaralı Brave Kaptan yine Hüseyin Şimşek idaresinde şanslı olabilecektir. dört numaralı Again Final e, son startının çok ölçü olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yine son startını çok ölçü almamamız gereken beş numaralı Bohem Rhapsody yine arkadaşlar Gökhan Kocakaya idaresinde iyi koşmaya aday. Yani üç numaralı Halafa'nın kazanması çok daha öncelikli. Bu safkanın kazanaması durumunda veya kötü koşması durumunda ise grubun biraz daha karışabileceğini düşünüyorum günün bu ayağında. Günün beşinci koşusuyla beraber günün ikinci altılısı da başlamış olacak ki handikap on altı bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu, üç ve yukarı İngilizleri iki bin iki yüz metre mesafe çim koşusunda bir arada izleyeceğiz. on üç tane safkanın start alacağı bu koşu günün en zor koşularından biri arkadaşlar. Önemli safkanlar var. Bu mesafe iyi koşabilen veya beklentinin olduğu çok dengeli bir grup olduğunu düşünüyorum. Ben özellikle ağır kilolu safkanlardan bir numaralı Danis Doctors ve iki numaralı Hasab Avov'dan iyi bir koşu bekliyorum. Yani bir ve iki numaralı safkanların ben de çok öncelikli olduğu bir koşu olacak. Yani bir ve iki numaralı safkanları muhakkak kuponumda bulunduracağım. Ama bunun dışında çok zor, çok dengeli bir koşu. Açıkçası kim kazansa benim için çok da şaşırtıcı olmaz. Safkanların hepsinde bir hareketlilik var. Bugün için burada en iyi durumda olan, en iyi şekilde jokeyinin idare edeceği safkanın kazanabileceği bir koşu olduğunu düşünüyorum. Özellikle bir ve iki numaralı safkanlar bir tık önde olsa da yer olanlar için yine dört numaralı Nilgün Sultan'ın, altı numaralı Çakır'ın Kızı, yedi numaralı Mevsim ekürüsüyle beraber sekiz numaralı Transap yine E, dokuz numaralı Ayçiçeği yine ekürüsüyle beraber e, birçok safkanın dediğim gibi değerlendirilebileceği dengeli bir koşu ama özellikle bir ve iki numaralı safkanları günün ilk ayağında muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak ki üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. on üç tane safkanın start alacağı bir koşu olacak arkadaşlar günün ikinci ayağı. Günün bayağı içinde yine özellikle iki numaralı Gökbudak ekürüsüyle beraber çok şanslı gözüküyor. En az kendisi kadar şanslı koşacak ekürüsüyle beraber start alacak olan iki numaralı Gökbudak'ın ben Furkan Yüksel İdaresi'ne katılacağı bu koşuda iyi bir yarış sergilemesini bekliyorum. Yine dediğim gibi sekiz numaralı Turaç Bey, yani diğer ekürüsü Özcan Yıldırım İdaresi'ne katılacağı bu koşuda çok çok şanslı gözüküyor. Gün ikinci ayağında özellikle ekürüleri biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Yani iki ve sekiz numaralı safkanları. Bu safkanın rakibhanesinde ise ben yine beklentimin olduğunu, özellikle Dilbağ takviyesinden sonra çok daha iyi koştuğunu düşündüğüm üç numaralı Kaçar Veys'i yine çıkacağı ilk çim performansından ben iyi işler yapmasını bekliyorum. Yine on numaralı Kızım Başak'ta yine ekürüsüyle beraber Alican İnci İdaresi'ne katılacağı bu koşuda şanslı gördüğüm bir diğer safkan olacak. Özellikle ekürülerden iki ve sekiz numaralı safkanların iyi bir koşu sergilemesini, sürpriz hanesinde ise üç ve on numaralı safkanlara şans verilebilir konumda gözüküyor günün ikinci ayağı. Günün üçüncü ayağa geldiğimizde ise handikap on beş bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşu içinde on üç tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Günün bayağı da yine özellikle iki tane safkan açıkçası grupta biraz daha ön plana çıkıyor. Bunlardan biri uygun kilosuyla beraber dört numaralı Katie My Heart, Milyoner temsilcisi olan safkanın her ne kadar istediği yarışları sergileyememiş gibi gözükse de çok yakın ara beşincilikleri var son yarışlarında. Bugün içinde burada oldukça uygun bir kilo yakalamış ve yetenekli aprantisi Bekir Mert Mırık idaresi start alma avantajıyla beraber ben iyi bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Kurtelek ait olan bu safkandan iyi bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise gruptan çok daha farklı bir isim olan bir numaralı Haloday'ı grup nazarında çok çok bir kilo dezavantajına sahip olacak, olsa da kendisini tanıyan jokey Mustafa Çiçek idaresi start alma avantajıyla beraber bugün için bu grubu hakimiyet sağlayabilir. Yani özellikle dört ve bir numaralı safkanların açıkçası biraz daha gruptan farklı gördüğüm bir ayak olacak. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında varsa yine takip ettiğiniz atlar günün bayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise günün önemli koşularından Grup ikide koşacak Osman Gazi koşusu kupalı bir koşu, üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe. Şimdi izleyeceğiz ki sekiz tane safkanın start alacağı günün bayağı içinde yine önemli safkanlar var. Özellikle bu mesafeyi iyi koşan bir numaralı Arda Şah Özcan Yıldırım idaresinde şanslı gözüküyor. Safkandan etkin bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde ise yine dört numaralı Luminescence, e, Tolga Yıldız idaresi katılacağı bu koşuda yine şanslı gördüğüm bir diğer safkan olacak. Yani bir ve dört numaralı safkanların gruptan biraz daha ayrılacağını düşünüyorum. Tabi burada önemli bir şampiyon bir safkan var ki bu da üç numaralı Kaltı Victory. E, safkan e, uzun da bir arası var. E, sorunları da vardı Safkan'ın. E, bu kadar bu mesafe iyi koşan rakipleri yanında biraz zorlanabileceğini düşündüğüm için geri planda bıraktım ama kaliteli Safkan'ın kendini iyi bulması halinde bu gruba zor anlar yaşatabilir. Yine yeri olanlar için değerlendirilebilir ama bu mesafe iyi koştuğunu düşündüğüm bir ve dört numaralı Safkanları açıkçası biraz daha ön planda değerlendireceğim arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün arkadaşlar beşinci ayağına geldiğimizde ise kısa vade yedi bir koşu koşacak ki dört ve yukarı Arapları bin dört yüz metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. Günün bu ayağında dokuz tane safkan start alacak günün bu ayağı için. Ben bu grupta yine bir tane safkandan bahsedeceğim. Bu safkanın da yine bu grupta hakim olmasını bekliyorum ki bu da dokuz numaralı Anayurt olacak. Gökhan Kocakaya idaresinde katılacağı bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Safkan son iki yarışında özellikle etkin yarışlar yaptı. Aslında o safkan oldukça da formda bir dönemini yaşıyor ama bir türlü Ahmet Çelik'le ilgili olduğunu düşünüyorum. Ahmet Çelik'le beraber çok da uyumlu olamadılar. Özellikle son yarışında çok enteresan bir yarıştı ki virajı sonlara doğru, hatta yani zaten grubu hep sonlarda takip etti ama özellikle son iki yüzde bile grubun çok çok arkasında kalmıştı Safkan. Oradan bile çok etkin bir sprint yaparak, çok da güzel bir sprint yaparak yarıştan üçüncülüğü koparmıştı. Yani aslında kazanabileceği bir yarıştan bence jokeyinin hatası yüzünden üçüncülükle ayrılan bir Anayurt izlemiştik Safkan'da. Gök, bugün üzerinde Gökhan Kocakaya var ki Gökhan'la zaten daha önce yarış kazanmış bir Safkan'dan bahsediyoruz. Oldukça uyumlu bir ikili. Bugün için aynı hatayı yapmayacaklarını ve ben bu gruba kolay hakimiyet sağlamalarını bekliyorum. Yani dokuz numaralı Anayurt'un bugün için bu kadar müsait bulduğu bu grubu değerlendireceğini ve kolay kazanmasını bekliyorum. Bu Safkan'ın günün beşinci ayağında kazanması normal sonuç olacaktır. Günün son ayağına geldiğimizde ise Maiden bir yarış var. üç yaşlı Araplar izleyeceğiz. bin dört yüz metre mesafe. Çim koşusunda on dört tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak arkadaşlar. Günün son ayağı. Günün bu ayağı da içinde yine ekürülerden bir numaralı Al Toprağın Tolga Yıldız İdaresi'nde biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yine iki numaralı Borantay'dan Mahsun Demirbaş İdaresi'ne katılacağı bu koşuda iyi bir yarış sergilemesini ve son olarak da on bir numaralı Asela yine etkin bir yarış beklediğim bir diğer safkan konumunda. Yani bir, iki ve on bir numaralı safkanların biraz daha etkin, biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşündüğüm ayaklardan biri olacak günün son ayağı. Bu üç safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine varsa tuttuğunuz safkanlar arkadaşlar günün son ayağı için denenebilir konumda gözüküyor. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için herkese bol şans diliyorum.